Kanat Sevenler kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar tavuklarımıza bir bakacağız. Ne durumdalar? Özellikle bu ayağı kırılan tavuğa bir bakalım. Başlayalım buradan. Ondan sonra horozumuza inşallah isim koyma zamanı geldi. Maşallah benim güzelime. Benim güzelim gel. Arkadaşlar ayağa kalkmış artık. Ayaklanmış. Şöyle yavaş yavaş adım atıyor. Gel. Gel. Gel kuzum gel. Gelemiyor mu? Gelsene. Gel. Ne oldu? Seni nasıl dışarı çıkaracağız şimdi? Peki. Bu yavrumuz da büyümüş arkadaşlar. Her geçen gün fark ediyorum. Horozumuza güzel bir isim. Gel bakalım. Gel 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 gel. Sen burada eşindin mi? Ne yaptın? Eşindin mi sen? Seni bir böyle bir dışarıya mı çıkartalım? Gel. Gel. Gel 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 gel. Arkadaşlar bu ikisi artık çok iyi geçiniyor. <laughs> Geldin mi sen? Gel. Tamam. Şöyle bırakayım seni. Artık yavaş yavaş basıyor. Arkadaşlar şöyle. Hadi at at at, korkma. Hadi korkma, gel. Yürü yürü yürü. Hadi yürü. Hadi yürü. İnşallah iyileşecek. Bandajını da birkaç gün sonra açacağım. Oturma oturma hadi. Oturma. Neyse. İnşallah iyi olacak. Ayşe teyzemizin tavukları da buradalar. Bakın. Çok güzel tavukları var maşallah. Horozu da yakışıklı.
Maşallah. Evet. Annesinin aynısı oldu ya. Siz burada durun. Ben büyükleri çıkartayım. Horoz bunlara çok karışıyor ya. Ondan dolayı böyle dışarı çıkarttım bunları. Sıra büyük tavuklarımızda. Gel. Arkadaşlar yemlerini içeriye koyuyoruz artık. Bakın. Maşallah. Bu yiğidimize bir isim. Güzel bir isim bekliyoruz arkadaşlar. Hemen bu civcivimiz de tavuğumuzun kümesine giriyorlar. Gelin çıkalım dışarıya. Çıkalım ama onlara karışma sakın, tamam mı? Gel. Arkadaşlar bu horozumuz da güzel, yakışacak bir isim. En çok hangi isim talep edilirse o ismi koyacağız horozumuza. Gel. Gel böyle gel. Gel. Bili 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 bili. Gel. Sen yine geldin mi benim yanıma? Güzelim. Artık her taraf yeşillendi. Çok güzel oldu.
Öyle yayılıyorlar. Şunların başında durmadığımız zaman horoz bunları çok rahatsız ediyor. Şu ayağı kırıkla şu civcivimizi şununla eşleşmeye çalışıyor ya arkadaşlar. Şu güzelimle eşleşmeye çalışıyor. Annem. Horozumuz iş başında. Bakın. İsim de kalmadı ya koyacağımız. Bir sürü horoza koyduk. Güzel isimler gitti. Şimdi buna güzel bir isim. Oğlum sana ne koyalım? İsmin ne olsun? Yavaş yavaş kendine geliyor arkadaşlar. Horoz boynundaki tüyler falan iyice güzelce çıktılar. Yavaş yavaş parlıyor. Maşallah horozumuza. Bir bakalım yumurta var mı? Bugün kaç tane yumurtlamışlar? Bir tanesi de yumurtaya gidiyor. Yumurta mı yapacağım? Evet, 2 adet burada var. 3 tane de burada var. 5 yumurtamız var şu an. Arkadaşlar yumurtalara basmamak için de elinden geleni yapıyor. Tavuğumuz. Maşallah. Arkadaşlar her zaman gibi sizlerden güzel isimler bekliyoruz. Bu horoz seneye kadar durursa var ya, seneye mükemmel bir şey olacak arkadaşlar. Çok belli ediyor kendini. Hint kırması horozumuz.
Maşallah. Bir de sarı kıza bakalım. Sarı kız ne alemde? Sarı kız. Pişi. Sarı kızın durumuna bir bakalım. Sarı kız ayın 9'unda kuk olmuştu. Yatırmıştık yani. Ayın 9'unda kuk yatmıştı. Ne var ne var? Buraya girmek yok. Hadi çık. Sarı kız. Ne yapıyorsun bir tanem? Ne güzelim. Bugün ayın 22'si. Kısa bir süresi kaldı sarı kızın da anne olmaya. Hem kuzum? Bakayım bir sana, bir tipine bir bakayım. Çok efendi bir tavuk ya. Başka tavuklara böyle el vuramazsın yani. Değil mi kuzum? Bakın tavuk gördü. Tavuk görünce işler değişir. Çok güzel. Bitmiyor. Hadi çıkın dışarıya. Evet, bayılmaya geçmişler. Tavuklarıyla beraber. Her gelen tavuk kur yapıyor arkadaş. Evet, hepsini çağırdı yanına. Arkadaşlar güzel isimler bekliyoruz sizlerden. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Tekrardan görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.